Merhabalar değerli izleyicilerim, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilsinizse kanalıma abone olup ve bol bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Serenay Sarıkaya önceki gün Arnavutköy'de görüntülendi. Bir süredir işletmeci Umut Evirgen'le aşk yaşadığı yönündeki iddialarla gündeme gelen ünlü oyuncu, Evirgen'in ailesinin kendisini istemediği yönündeki iddialara yanıt verdi. Sarıkaya, o haberleri nereden çıkıyor bilmiyorum. Bu konularla ilgili hakikaten de konuşmayı sevmiyorum. Çıkan hiçbir şeyle ilgili haberim yok. Umut çok uzun zamandır yakından tanıdığım, sizin de bildiğiniz çok uzun zamandır arkadaşım böyle diye konuştu. Ben de bu haberi sizler için videomda düzenledim. Evet, videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde Magazin Sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm Magazin Sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.